Merhabalar, ben Nursel Köse. Hacer Donsuz karakterini canlandırıyorum Başkan filminde. Bildiğiniz gibi Tunceli'ye geldik. Tunceli'nin küçük bir kasabası olan Ovacık'tayız. Ovacık muhteşem bir yer, doğası tertemiz. Tabii gündüzleri sıcak, <laughs> akşamları soğuk. Munzur çayı inanılmaz serinletici. Burada çok mutluyuz, çok huzurlu bir çalışma ortamımız var. Çok iyi dinleniyoruz. Setlerimiz muhteşem geçiyor. Bütün ekip birbirimize çok güzel iletişim kurduk, güzel yakınlaştık. Şehir dışları böyle oluyor ya, daha insan bir arada oluyor, bir arada vakit geçiriyor. O anlamda çok huzurlu, çok tatlı, yaz için muhteşem bir çekim oluyor benim için. Tatil gibi biraz da.
Karakteriniz nasıl?
Hacer karakteri, Hacer Donsuz, zengin bir aileden geliyor. Mal, mülk aslında bunlar da gırla gidiyor. Kocası da, kocam Fikri, benim malım mülküm sayesinde belirli konumlara gelmiş. Hatta başkan olması da benim babama borçlu. O anlamda güçlü bir kadınım ben.